Bu kadına ne oluyor? Anjiyo temiz çıktı demiştin.
Evet hocam, anjiyo temiz.
Burada benim gibi bir gariplik gören var mı acaba? Bakalım mı?
Kitle yok. Lezyon yok. Anomali yok. Kemik çıkıntısı yok.
Ayak parmakları feci durumda. Ters. Yazık ya kadına. Ha? Şimdi bu ayakları eski haline döndürmek için kim bilir kaç tane ameliyat olması gerekecek.
Hocam neden bahsediyorsunuz?
Neden mi bahsediyorum? Ya bu kadının iki tane sol ayağı var ya da sen sorunlu bacağı anjiyo yapmadın.
Yani hocam ben...
Ha, ne? Veya Mine mi yaptı acaba? Ha? Mine Özcan asistan. Ha Emre Hocam? Şimdi benim anlamadığım radyoloji raporunu neden bir asistan imzalıyor? Ha? Hocam yoksa sen orada mıydın? Ondan da emin değilim. Orada mıydın değil miydin?
Hocam anjiyoyu ben tekrar yaparım.
Hayır hayır hiçbir halt yapmıyorsun. Otur oturduğun yerde. Memoli sen yap anjiyoyu.
Hocam.
Aynı bacağı yapma dikkat et.
Hocam bakın.
Ne hocam hocam ne? Ha? Ne?